Kuşlarını sal gökyüzüne. Ezanlar okunduktan biraz sonra kuşlarını sal gökyüzüme. Trenlerin geçmediği şehirlerde, yalnız meydanların küçüldüğü kentlerde çaresiz, boş ver, kuşlarını sal gökyüzüme. Mantık evinden dışarı çıkarsan şöyle bir temiz havayı çek içine, perdelerini aç, kuşların özgürlüğü yansısın gözlerine. Saçlarının gökyüzüne doğru uzamasına engel olamazsın. Kuşlarını sal gökyüzüme. Bir ağırlık çöküyor günün üzerine. Saat 5 suları. Bir bakış geçiyor önümden. Yerle bir oluyorum. Fakat gökyüzüyle bir olmak istiyorum. Kuşlarını sal gökyüzüme. Şiirlerini okuyorum. Henüz yazmaya kalkışmadığım şiirlerimi duyuyorum sesinden. Yoklukla varlık iç içe giriyor. Gözlerime tozlar kaçıyor. Ağlamıyorum. Kuşlarını sal gökyüzüme. Sesinde başlıyor yolculuğum. Duyduğum yerde dağılıyorum. Gözlerinden bir türlü mezun olamıyorum. Ezbere geçilmiyor gözlerin okulda öğretildiği gibi. Boş ver bunları. Kuşlarını sal gökyüzüme. Sesinde anıları bulmazsam diye üzülüyorum. Aramızdaki mesafe yokuş aşağı. Tutamadığım sözlerden utanıyorum. Sen yokuşun ucundasın. Yüzün yüzüme dönük. Kadife ceketler aramıza köprü kuruyor. Uzun yolculuklardan korkuyorum. Rüzgarda ağaçları dinlemek bir başka güzel, kuşları dinliyorum.